Bir de bugün söylemezsem içimde dert kalır.
Söylemesek olmaz. 2 yıl geçti aradan.
Dağlık Karabağ'ın ve işgal altındaki Azerbaycan topraklarının Ermeni işgalinden kurtuluşunun ikinci yıl dönümü. Eğer Sayın Cumhurbaşkanı'nın Azerbaycan'ın Devlet Başkanı İlham Aliyev ile Azerbaycan'ın topraklarını işgalden kurtarma noktasında ortaya koymuş oldukları başta kahraman Azerbaycan Türk evlatlarımızın gayreti olmasaydı asla olmazdı dediğimiz muzafferiyetin ikinci yıl dönümü. Bu muzafferiyet öyle dengeleri değiştirdi ki Amerikan Temsilciler Başkanı Nancy Pelosi'yi sınırımızın dibinde 20 kilometre ötede Erivan'da hüngür hüngür ağlattı. Biz de bu programda demiştik ki Azerbaycan Türk'ünün anası 30 yıl ağladı. Sen Ermeni lobilerini mutlu edemedin diye Erivan'da ağlıyorsan ağlamaya devam et demiştik.
Aynen öyle.
Bu da Nuri Paşa'nın torunlarının 100 yıl sonra Bakü'de hem Pers yayılmacılarına hem Fransa'ya hem Amerika'ya hem de Daşnak çetelerine ibrete alem olsun diye yapmış oldukları zafer yürüyüşü. Ben bu kapsamda sevgili Turgay Güler bir cümleyle Mehmet Emin Resulzade'den bir kere yükselen bayrak bir daha inmez diyen Azerbaycan Devleti'nin ilk Cumhurbaşkanı Mehmet Emin Resulzade'den Ebul Feyz Elçi Bey'e, oradan İlham Aliyev'e kadar uzanan silsilede her kim elini taşın altına koyduysa Allah onların hepsinden razı olsun deyip bu video görüntüleriyle bizi dinleyenleri baş başa bırakmak istiyorum.
Evet. Geldik bu akşam da programın sonuna. Herkese iyi geceler diliyorum.
O görüntüleri verelim ama.
Ve bu görüntülerle yayınımızı kapatalım Ömer.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.